Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, Dark Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle İngilizce cümle kurma 8. bölümü yapacağız ve aynı zamanda birinci kısmı da sona erdireceğiz. Biz bugüne kadar hep isim cümlelerini öğrendik. Hiç fiil kullanmadık bu seride. Örneğin bir veterinerim deyip isim cümlesi kurduk ya da yakışıklıyım dedik ya da nerede olduğumuzu söyledik. Bazen de bunları olumsuza çevirdik. Söz gelimi I am on the train yerine
I am not on the train.
trendeyim yerine trende değilim dedik. Peki bugün ne yapacağız? Bugün soru soracağız. Örneğin ben deliyim yerine
Ben deli miyim?
sen hastasın
Sen hasta mısın?
ya da köpek kulübede yerine.
Köpek kulübede mi?
Evet. Yine aynı mantıkla çok kolay. Peki nasıl yapacağız? Biliyor musun, daha önce fikrin var mı bu konuyla ilgili?
Yer değiştireceğiz.
Yer değiştireceğiz. Buradaki am, are, is sol tarafa geçtiği zaman soru olacak. Bu kadar basit. Hadi başlayalım o zaman. I am yerine am I dedik. Am I crazy?
Deli miyim?
Am I sick?
Ben hasta mıyım?
Güzel. Am I successful?
Başarılı mıyım?
Am I late?
Geç mi kaldım?
Güzel. Geç miyim gibi çevrilmiyor bu. Geç kaldım mı ya da geç mi kaldım? Biz bu mı'yı buraya da yazabiliyoruz aslında, değil mi? Türkçe'de öyle bir şey var. Biraz fark ediyor ama bu ne diye soruyor? Am I dead diyor.
Öldüm mü?
Evet. Ölü müyüm yerine öldüm mü? Yani insan öldüğü zaman bu soruyu soramaz ama başına kötü bir şey geldiğinde de diyebilir. Peki. Am I suspect?
Şüpheli miyim?
Evet. Şimdi you are, sen ne yapacaktık bunu soru yapmak için?
Are you?
Are yapacaktık. Are'ı başa alacaktık. Bir de soru işareti. Yapalım o zaman. Are you politician?
Sen politikacı mısın?
Ya da siyasetçi. Are you guard?
Sen güvenlik misin?
Güzel. Are you blind?
Kör müsün?
Evet, kör müsün? Biraz hakaret de aynı zamanda. Bak burada are you'yu nasıl yazmış? R, U yazmış. Çünkü öyle okunuyor bunlar, tamam mı? Böyle de karşınıza çıkabilir. Özellikle telefonda kısa mesajlarda ya da WhatsApp'ta. Hatta WhatsApp'tan başka ne var bugünlerde?
Telegram.
Böyle yazıyorlar. Peki are you in danger?
Tehlikede misin?
Are you shy?
Utangaç mısın?
Are you serious?
Ciddi misin?
Are you okay?
Tamam mısın, iyi misin?
İyi misin? Birinin sağlığını da soruyoruz. Ya da nerede olduğunu sorarsın. Are you at the shopping mall?
Alışveriş merkezinde misin?
Crazy. Sick. Successful. Late. Suspect.
Shopping mall. Danger.
Serious. Guard.
Kelimeleri tekrar ettikten sonra he, she, it. Bunu da yine yeni kelimelerle yapalım. Is'i başa koyacağız ve karşımızdakine ya da üçüncü tekil şahısa soracağız. Şimdi he is your brother cümlesi. O senin kardeşin. Ne yaptık? Yer değiştirdik hemen. Is he your brother? O senin.
Kardeşin mi?
Evet, böyle bir kardeş ister miydin?
Hayır.
Ne yapıyor ki? Neyi var? Is he your neighbor?
O senin komşun mu?
Is your sister married? Şimdi she yerine ne yaptım buraya? Kız kardeşin yaptım. Tamam mı? Is she aslında married? Ne diyor? Senin kız kardeşin.
Evli mi?
Güzel. Olivia'yı soruyorum şimdi. Is Olivia a nurse?
Olivia bir hemşire mi?
Ya da is she a nurse diyebilirdik. Is she in the bathroom?
O banyoda mı?
Güzel. Is she in the RV? Ne olabilir RV?
Kamyon, <laughs> karavan.
Bak bu kamyon. Karavan güzel. Recreational vehicle diyorlar. Neyse kısaca o karavanda mı? Karavanda diyorlar ha. Is it cold today?
Bugün soğuk mu?
Güzel. Is it 7 o'clock?
Saat 7 mi?
Is the fridge empty?
Buzdolabı boş mu?
Is the cheese tasty?
Peynir lezzetli mi?
Güzel. Peynir burada it değil mi? The cheese oldu. Is it sunny?
Hava güneşli mi?
Karpuz taze mi diyelim o zaman? Is the watermelon
Fresh.
fresh? Is the song good?
Şarkı iyi mi?
Güzel. Is the dishes clean?
Bulaşıklar temiz mi?
Temiz olsa bulaşık olmazdı ama. Peki. Brother, neighbor, bathroom, married, RV, fridge.
Cheese. Sunny. Watermelon. Dish. Song.
Bu kelimeleri de tekrar ettikten sonra isteyene ödev verdik. Gene is it dark dedik, karanlık mı? Is it fake dedik, sahte mi? Bir sonrakine is it wild?
Vahşi mi?
Evet. Şimdi are we dedik. Bizle ilgili sorular soralım birkaç tane. Are we in Africa?
Biz Afrika'da mıyız?
Are we on the ocean?
Okyanusta mıyız?
In de olabilir duruma göre. Ama gemideysek genelde on kullanıyorduk. Are we safe?
Güvende miyiz?
Evet. Burada ne diyor biliyor musun? Öncelik, yani önce güvenlik. İş yerlerinde, fabrikalarda yazar. Are we good diyor burada.
İyi miyiz?
Aha. Biriyle kavga ettikten sonra barışmak için böyle diyorlar. Are we good? Barıştık mı anlamında daha çok. They'e nasıl soru yapıyorduk?
Are they?
Are they diyorduk. Are they cheap?
Onlar ucuz mu?
Are they difficult? Yani buradaki they yerine the questions diyebiliriz. Are the questions difficult?
Sorular zor mu?
Are the children on the carpet?
Çocuklar halıda mı?
Are the police at the door?
Polisler kapıda mı?
Ha, polisle ilgili demiştik hem çoğul hem tekil oluyor. Is the police de olabilir. Are the socks dirty?
Çoraplar pis mi?
Evet. Are the stars far?
Yıldızlar uzak mı?
O zaman hatırlayalım bakalım kelimeleri. Ocean, safe, cheap.
Difficult. Carpet. Sock. Far.
Bunları da tekrar ettik. Şimdi dersimizi bitirirken sorulara cevap verme yapacağız. Diyor ki onun için is she a nurse diyor. O bir hemşire mi? Onu nasıl cevap vereceğiz? Evet ya da hayır cevabı verebiliriz. Yes dedikten sonra bu is she olmaz artık, değil mi? Çünkü soru cümlesi değil. Bunları eski yerine koyacağız. Yes, she is.
Yes, she is.
Evet. Bir tane daha yapalım. Diyor ki sen bir öğretmen misin? Am I diyemem. Ne yapacağım? Bunları yer değiştireceğim, değil mi?
Yes, I am.
Evet, öyle diyeceğim. Bir tane daha yapalım. Onlar evde mi sorusuna ne diyeceğim? Yes.
They are.
They'yi bu tarafa başa alacağız. Şimdi Ali Kayseri'de mi? Önce yes diyorum. Bir kesin Ali oradaysa. Sonra da Ali bir erkek olduğu için he diyeceğim. Yes, he is diye bitireceğim. Diyor ki are you married? Yes, I am veya no, I am not. No dediğim zaman sonuna bu not'ı da ekleyeceğim. Kısaltmaları da hatırlarsak buradaki kırmızıları kısaltabiliyoruz, tamam mı? Örneğin yes she is'i nasıl kısaltıyoruz? I'yi yok ediyoruz, virgül atıyoruz. No, he is not da istersek o'yu da yok edebiliriz. He isn't diyebiliriz. Yes, I am'i nasıl kısaltacağım? Am diyeceğim. Bunu nasıl kısaltıyorum? No, I am not. Böyle bir şey olabilir mi? Hiç gördün mü bir yerde?
Hayır.
Zaten böyle bir şey yok. Oradaki I am'deki not'ı kısaltamıyor. No, I amn't diye bir şey yok. Peki dersi bitirelim. Are you busy?
Are you alone? Are you tired?
Are you serious? Are you a surgeon? Are you stupid?
Güzel. Bir son olarak her tarafı kontrol ettik. Şimdi ilk 8 derste isim cümleleri bitirdik. Dileyene diplomamızı verebiliriz. Dark Akademi'nin diplomaları inşallah 100 ders sonunda dileyenlere veririz. Öyle bir çalışma yapalım, olmaz mı?
Olur.
Peki. Dark Akademi bizi izlediğin için hepinize teşekkür ediyor.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.